Haydi bismillah. Zonguldak'ımızda Togg'la gezmek nasip oldu. Allah'a bin şükür. 27 Aralık 2019'da paylaşmıştım sosyal medya hesaplarında. Togg'un resmiyle beraber inşallah Zonguldak'ımızı da alacağız diye. Hayaldi, gerçek oldu bugün. Allah Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Emeği geçen herkesten razı olsun. Yerli ve milli araç, kendi aracımız. İnsanın hakikaten tüyleri diken diken oluyor. Hayırlı işler. Eyvallah. Bu gurur hepimizin işte vallahi. İnsanın hakikaten tüyleri diken diken oluyor ya. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Ülkemize, Zonguldak'ımıza yerli milli aracımız, gururumuz bugün Zonguldak'ımızda. 27 Aralık 2019'da sosyal medyalarımdan paylaşmıştım. O gün inşallah aynı bu kırmızı renk arabayı aynı plakayla Zonguldak'ımızda görmek istediğimizi ifade etmiştik. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Şu an kullanmak nasip oldu, binmek nasip oldu. Recep Tayyip Erdoğan iyi ki var. İyi ki onun gibi bu millet için, yerli ve milli duruş için uğraşanlar var. Ne kadar şükretsek az, Zonguldak'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.